Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Daha yeni uyandım. Makyajımı yaptım ve kameranın karşısına geçtim. Çünkü bugün iğneli epilasyona gideceğim. Ve bu süreci sizlerle paylaşmak istedim. Instagram'dan çok fazla soru geldi. İşte nasıl iyileşiyor yüzünüz, nasıl oluyor, işte kaç gün sürüyor, ne kadar sürede kabuklar dökülüyor vesaire. Fotoğraf falan atanlar da oluyor. Her insanın cildi farklı. Bu yüzden dedim ki bu süreci paylaşayım. Hani ne kadar kabuk tutuyor, ne kadar sürede dökülüyor, nasıl bir süreçle devam ediyorum. Bunu hep beraber görelim istedim. Hatta şu an evim benim kuzey ışık aradım. Yani evdeki pencereden gelen güneşi bulmaya çalıştım. Bulduğum ışıkla da sizlere cildimi göstermek istiyorum. Hani şu anda fondöten vesaire, yüzümde güneş kremi daha hiçbir şey yok. Şuralarımda minik minik tüyler var ama çok belirgin değil. Yine de birazcık aldırmaya çalışacağım. Hem iyileşme sürecini beraber görelim, hem hani tam bir iğneli epilasyon şeklinde olsun diye. Kaşımın alt kısımlarında çıktı. Bıyıklarımın hafif şuralarında var. Ve yine aynı şekilde birazcık şuralarımda falan var. İşte böyle gün gün, hatta elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Şişerse vesaire bunları da hep beraber göreceğiz. Şimdi iğneli epilasyon nasıl ilerliyor, nasıl iyileşiyor, süreç nasıl devam ediyor hep beraber göreceğiz. İyi seyirler.
İş yerinden çıktım. Şu an koştur koştur yetişmeye çalışacağım. Size oradan da video çekmeye çalışacağım. Umarım çekebilirim. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şu an geldim. Evet, çıktım. Bir video atayım dedim. Birazcık <laughs> mahvolmuş durumdayım. Yapılırken çekmedim. Çünkü benim çok biliyorsunuz canım acıyor. Kimseyi negatif ya da etkilemek istemedim. <laughs> Şu şekilde halim. Zaten gün gün çekeceğim iyileşmesini. Bitti. Gidiyoruz. Şu an yüzüm bu halde. Gözlerim falan aktı. Biraz gözlerimden yaş geldi. Kaşlarım ve bıyığım çok acıyor. Kaşlarım falan böyle. Şurası birazcık kötü olacak gibi ama birazcık zamana bırakacağız. İyileşmeyi size göstereceğim.
Herkese günaydın. Bugün iğneli epilasyonun ilk günü. Yani dün akşam yaptırdım. Bugün sabaha uyandım. Şöyle göstereyim size. Bakın buralarıma biraz yaptık. İlk başta kızarıklıklar oluyor. Sonra bunlar, mesela kaşlarımın altlarına bayağı yaptık. Şöyle göstereyim. Bıyıkla şuraları çok çalıştık. İlk başta böyle kızarıyor. Sonrasında bunlar kabuğa dönüşüyor. Aslında bu benim en hafif çalışmış halim.
Çok uzun süredir gittiğim için artık bitti ve biz böyle minik minik görünen yerlerden kıl aradık. Bu beni çok mutlu etti. Eğer mesela sık çalışsaydık, mesela bir 45 dakika çalıştık. 45 dakika atıyorum bıyığa çalışsaydık benim burası genelde şişiyordu. Yoğun çalıştığım bölgeler şişiyordu. Fakat artık öyle bir durum söz konusu olmadığı için ara ara çalıştığımız için çok belirgin bir şişme olmadı. İlk gün ben güneş kremi sürmüyorum genelde yağlandırmasın diye. Şöyle bir antiseptik pudram var. Bunu eczaneden almıştım. Bayağı hala kullanıyorum yani. Bundan çok hafif şöyle pamuğa dökeceğim. Ki önceden çok hafif değil, bayağı yani yağdırıyordum bütün yüzüme. Şuralarıma mesela islik gibi olan şuralarıma, şuralarıma şöyle süreceğim. Kaş altlarıma da geçeceğim. Hatta burayı dağıtacağım. Biraz aydınlatıcı gibi bile belki durabilir. Belki. <laughs> Pamuğun temiz kısmıyla hafif dağıtıyorum. Zaten maske takacağım için birazcık kalabilir bile. Kaşlarım falan uçacak zaten. Yani şu anda benim mesela 5 dakikalık bir yolum var ve bugün hastam 10'da gelecek iş yerinde. Bu yüzden hani bir saat içinde uçacak. O yüzden bir saat bu şekilde durmam beni yoran ya da üzen bir şey olmayacak. Bu şekilde bugünü geçireceğiz. Soranlara alerji diyoruz arkadaşlar. Yani ama yüzde ne oldu, işte kırmızı olmuş, bilmem ne olmuş, yara olmuş falan. Herkese alerji diyerek geçebilirsiniz. Yarın pazar zaten hani evde olacağız. Yarın akşam da duş alır yüzümü yıkarım diye düşünüyorum. Hemen onu da söyleyeyim. Bu sabah kalktım, yüzümü yıkamadım. Şu parmaklarımı ıslatıp gözlerimi ıslattım ve dudak çevremi hafif böyle yıkadım, dişlerimi fırçaladım. Onun dışında herhangi bir yere su değdirmedim. Çok yoğun çalıştığım günlerde daha da dikkat ediyorum. Bugün daha hafif çalıştığımız için birazcık daha rahatım. Hani pudrayı vesaire çok daha az döktüm. Bugün pudra dökeceğiz. Yarından itibaren nemlendirmeye başlayacağız. Bugün güneş kremi de sürmüyorum ama sizin eğer gittiğiniz yer güneş kremi kullanmanızı öneriyorsa mutlaka kullanın. Hani bu tamamen yapan kişiye, yapılan yere, yapılan sıklığa, hani yoğunluğa vesaire göre, cildin yapısına, her şeye göre değişir. Belki benim bile sürmem gerekiyor ama ben cildimi tanıdığım için bunun daha iyi geldiğini düşünüyorum. Sizler de yavaş yavaş zamanla cildinizi tanıyarak ona göre hareket edebilirsiniz. Şimdi videoyu kapatıyorum ve işime gidiyorum. Bugün epilasyonun ikinci günü. Dün görünen kızarıklıkların hepsi neredeyse kabuk bağladı. Cildim şu anda yavaş yavaş iyileşme aşamasına giriyor. Bakın kabukları sizlere göstereyim. Kaş kısımlarında, aldığımız mesela şuralarda
Biraz buralarda çalıştığımız yoğun yerlerde tabii ki daha fazla. Öncesinde çok daha yoğun çalışırken mesela atıyorum sadece kaşlara bir saat ayırıyorduk ve ben öbür gün uyandığımda kaşlarım tamamen şişmiş oluyordu. Şu anda kıllar fazlasıyla azaldığı için eskisi gibi bir yerde bir saat çalışmadığımız için cildim şişmiyor. YouTube'a daha önce başlamış olsaydım sizinle bunları yine paylaşırdım. Ama maalesef şu an, hayır maalesef değil, çok mutluyum. <laughs> Cildimdeki kıllar fazlasıyla azaldığı için eskisi gibi şişmiyor. O yüzden onu gösteremiyorum. Eğer sizin cildiniz şişerse hani bu benim de yaşadığım bir şeydi. Arkadaşlar bu aşamada cildinizi rahat bırakın. Bırakın kabuklar oluşsun ve yavaş yavaş kendiliğinden dökülmeye başlasın. Eğer elinizle siz o kabukları soyarsanız altında mutlaka iz kalacaktır. Bu yüzden cildinize asla dokunmamalısınız. Kil maskesi, işte peelingler, ne bileyim tonikler vesaire bu bölgeleri uygulamayın. Bırakın cildiniz kendi bariyerini yeniden oluştursun. Şu anda çünkü cildi bir travmaya uğrattık. Normalde olmayan bir şey yaptık. Bu yüzden cilt ister istemez yoruluyor ve artık hani o kozmetik ürünlerle daha fazla yormaya gerek yok. Birazdan duşa gireceğim. Yüzümü yıkayacağım fakat yüzümü yıkarken lif vesaire dokundurmayacağım. Bir temizleme jeliyle parmaklarımla birazcık cildimi temizleyeceğim ve ılık suyla durulayacağım. Kesinlikle cildinizi yoracak şeyler yapmayın. Sonrasında da normalde kullandığım nemlendiricimi süreceğim. Sabahları da güneş kremimi sürerek cildimin eski haline dönmesi için zaman vereceğim. Bu aşamada hani cildi içeriden de beslemek için bol bol su içiyorum. Her gün bir tane elma yemeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sebze tüketiyorum. Cildimi birazcık daha iyileşmesini hızlandırmak için. Dışarıdan herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Cildime normalde ne yapıyorsam aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum. Eğer siz çok yoğun çalışıyorsanız mesela o benim dün kullandığım pudrayı birkaç gün daha kullanabilirsiniz. Çünkü başlarda hatırlıyorum böyle 2-3 saat çalıştığımda cildim şiştiğinde işte bu isilik isilik oluyordu fazlasıyla. Hatta şuralarda falan bu kıl köklerindeki yağlar birikiyordu. Hani o kadar fazla oluyordu. O zamanlar pudrayı birkaç gün döküyordum. Fakat şimdi cildim artık hafiflediği için nasıl daha hızlı iyileşeceğini de öğrendiğim için nemlendiriciyi artık daha erken sürmeye başlıyorum. Üçüncü günde görüşmek üzere.
Herkese günaydın. Bugün üçüncü günüm. Üçüncü günümde aslında yani şöyle bir itirafta bulunacağım, bu kadar iyileşmiyor arkadaşlar. Benim cildim alışık olduğu için bu kadar iyileşti. Kabuklar hafif hafif dökülenler bile olmuş açıkçası. Yine kızarıklıklar duruyor. Tabii ki artık cildime her gün düzenli olarak günde 2 kez güneş kremi uygulayacağım. Güneş kremini şöyle iki parmak kuralıyla sürüyorum. Özellikle mesela şöyle çalıştığımız yerlerde daha yoğun olacak şekilde uygulamaya çalışacağım.
Normalde çok daha kırmızı nokta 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 oluyordu yoğun çalıştığım zamanlarda. Söylediğim gibi artık daha hafif çalıştığımız için hem cilt daha az yoruluyor hem de uzun süredir gittiğim için artık cildim alıştı. Sizin bu dönemde daha yaralı görülebilir cildiniz. Bu da normal. Günaydın. Üçüncü günün sabahından herkese merhaba. Arkadaşlar cildim kabuklar çok hızlı bir şekilde döküldü. Dökülmeye devam ediyor. Dün akşam şurada beyaz böyle sivilce ucu gibi nokta oluştu. Bu işte sabaha kadar geçmiş aslında. Ben size onu da göstermek istiyordum ama iyileşme serüveninde olan bir şey oluyordu. Kabuk bağlamadan önce beyaz noktalar oluyordu. O diplerindeki kıl köklerindeki yağlar birikiyordu belki de. Ve bunun geçmesi yani 3 günü falan bulabiliyordu. Şu anda sadece bir gecede kayboldu. Bu hem az çalıştığımız için hem artık kıllar eskisi kadar kalın olmadığı için hem de cildim alıştığı için olabilir. Ve şu an hani kabaca hesapladığınızda aslında cildim 6 kat daha hızlı iyileşiyor. Yeni başladıysanız yoğun çalıştığınız zaman benimle kıyaslamayın. Benim size gösterdiğim işte kabuk bağlanmanın üzerine atıyorum 3 gün ekleyin, bir hafta ekleyin. Bu kızarıklıkların üzerine yine bir hafta ekleyin. Benim bıyık bölgem ilk çalıştığımda bir ayda, 1,5 ayda, hatta ben iz kalacak sanmıştım, gerçekten çok geç iyileşmişti. 1,5 ayda iyileşmişti. Hani sizin yüzünüz eğer yağlıysa daha farklı devam edecek, kuruysa daha farklı devam edecek. Ona göre izleyin, olur mu? Yani gerçekten bu videoyu paylaşsam mı paylaşmasam mı dün biraz ikileme düştüm. Çünkü normalde ben hani bunların çok daha yoğununu, çok daha yaralı bereli bir görüntüsünü şişlerle beraber seyreden, hatta dediğim gibi şurada oluşan işte beyaz nokta gibi yağlı bölgelerde daha çok oluşan bir cilt oluyordu. Ve iyileşmesi öyle bir gece iki gün falan filan değil. Gayet hani hafta devam eden, 2 hafta, 3 hafta devam eden, işte dediğim gibi bıyık bölgesi 1-1,5 ay devam eden bir iyileşme dönemi oluyordu. Kıyaslarken mesela ben orada birinci gün diyorsam onu siz birinci hafta deyin atıyorum. İkinci gün diyorsam ikinci hafta deyin. Yani gerçekten daha uzun sürüyor iyileşmesi. Yine güneş kremi uygulayacağım. Arkadaşlar Missha'nın güneş kremini uyguluyorum. Güzel. Hani herhangi bir şey yok. Fakat eczaneden aldığım güneş kremleri kadar bazen iyi hissettirmiyor. Mesela benim cildim kuru olduğu için böyle kış aylarında iğneli epilasyonu yoğun yaptırdığım zamanlar Aven kullanıyordum. O kuru ciltler için ben çok seviyorum yani güneş kremini gerçekten hani en sevdiğim deseniz direkt Aven derim. Onu cilt yapınıza göre böyle hani birazcık daha eczane kanallı iyi kremler kullanmanızı size önerebilirim. Yani bu da gayet güzel.
Boynum için ekstra aldım. Bu iki parmak kuralındaki iki parmağın hepsini yüzüme sürüyorum. <laughs> Çünkü cildimi daha çok koruma ihtiyacı duyuyorum. Bu şekilde güneş kremi kullanmaya devam edeceğiz. Herkese günaydın. Bugün dördüncü gün. Yine güneş kremiyle güne başlıyoruz. Herkese yeniden merhaba. Gün gün iğneli epilasyon iyileşme sürecinde sizi yanıltmak istemiyorum. Zaten video içerisinde söyledim ama tekrar söyleyeyim. Ben ortalama hani 3 yıldır falan bu işin içerisindeyim. Düzenli olarak gitmedim. Çıktıkça, rahatsız oldukça gittim çoğu dönem. Mesela tenim esmerleştiğinde hiç görünmediği için atıyorum yaz aylarında hiç gitmedim. O yüzden sizi gerçekten böyle hani bir gün şişecek, öbür gün kabuklar bağlayacak, öbür gün dökülecek falan gibi düşünmeyin. Bunun iyileşmesi ortalama gerçekten hani ben bir ay diyorum. Bazı ciltler çok daha kısa sürede iyileşebilir, bazı ciltler çok daha uzun sürede de iyileşebilir. Biraz internette başka insanların neler yaptığına da baktım. Yani şu konuda hepimiz hemfikiriz. Epilasyondan sonra birkaç gün cildimize su dokundurmuyoruz. Kimisi bir gün yapıyor bunu, kimisi iki gün yapıyor, kimisi benim gibi uzatabildiği kadar uzatıyor. Ki önceden işte üniversite döneminde daha uzun süre yüzümü yıkamamaya çalışıyordum. Cildimize kese gibi böyle tahriş edici ürünler uygulamıyoruz. Yıkayacağımız zaman yine sıcak suyla değil, ılık bir suyla, hafif bir temizleyici jelle belki ellerimizle yavaş yavaş dokunarak yıkıyoruz. Kesinlikle cildi tahriş edip yormamak gerekiyor. Peeling gibi ürünler de kesinlikle kullanmayın bu süreçte. Bu arada böyle koltuk altınıza falan gideceksiniz, hani o tarz şeyler düşünüyorsanız ya da gidiyorsanız bir süre yine böyle deodorant, roll-on, işte parfüm artık ne kullanıyorsanız o tarz kozmetik ürünleri de cildinize uygulamayın. Gün içerisinde makyaj yapıyoruz. Yine bu iyileşme sürecinde fondöten, işte pudra gibi gözenekleri tıkayacak, cildinizin hava almasını, yenilenmesini engelleyecek ürünleri de minimuma indirmeye çalışın derim. Bir de son olarak bazı insanlar Madecassol gibi iyileştirici kremler, merhemler kullanıyor. Madecassol bende de vardı. Hatta bu minimalizm videolarında eleme yaparken <laughs> tarihi geçtiği için attığım bir krem oldu. O videolarımı da izlemek isterseniz aşağı link bırakacağım. Büyük bir sadeleşme yapıyorum evimde. Eğer sizler de isterseniz dahil olabilirsiniz. Madecassol'ü ben eczacıya sorduğumda bana şey demişti. Hani özellikle bıyık bölgesi gibi kıllanmaya yatkın bölgelerde kıllanma yapabilir demişti. Aynı şekilde iğneli epilasyonu uygulayan kişi de hani eğer sabredebiliyorsan o izlerin geçmesi için hani güneş kremi, düzgün temizleme uygulamaları vesaire yapıp cildine iyi bakıyorsan Madecassol'ü bir süre kullanma. Gerçekten geçmezse kullan demişti. Madecassol gibi kremler kullanacaksanız lütfen bir doktorunuza, eczacınıza danışın. Eğer kıllanma yapacak kremler kullanırsanız, çünkü yaptığınız işlemleri aslında biraz geriye atmış ve yavaşlatmış oluyorsunuz.
Tabii ki iz falan varsa hani dediğim gibi doktor kontrolünde bunları kullanabilirsiniz. Ben sadece deneyimlerimi paylaşıyorum. Ben birkaç kez sürdüm akşam saatlerinde hani yatarken ama bunu düzenli olarak cildimi hani sürekli nemlendirme, sürekli o merhemi kullanıp tedavi etme yoluna gitmedim. İz kalacak korkusuyla hani bıyık bölgesinde özellikle. O yüzden birazcık daha korkunca <laughs> bazen başka şeyler yapabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler yaşarsanız dediğim gibi doktor kontrolünde doktorun önerisiyle bu kremleri kullanmanızı sizlere öneririm. İğneli epilasyonla ilgili merak ettiğiniz şeyleri, sorularınızı yazarsanız bunlarla ilgili de sizlere video çekebilirim. Bu videolardan haberdar olmak için zili açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.